Bu da çok iyiydi. Elif Gül sen de yapacak mısın?
Evet.
Hadi geç oraya arkadaşlar. Bugün Sahra'yı okuldan almaya geldik. Okulun arka bahçesinde böyle resimler var ve bu kızlar adeta çılgın gibi koşuyorlar. Bahçenin ön tarafı çok kalabalık.
Arkadaşlar, arkadaşlar şuradan düz gidiyoruz.
Ama biz arka tarafını.
Şuraya dönüyoruz sağ. Sağ var orada.
Saha mı var? Bakalım mı?
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi gidelim.
Okulun burası arka bahçesi. Oradan kalabalığa giriliyor mu Sahra?
Çok değil. Dönünce kalabalık.
Evet. Elif Gül gitti mi?
Yok.
Ha, potası buradaymış. Tamam, çok gitmeyin. Evet, buraya da pota yapmışlar. Böyle bir okulu var Sahra Kuş'un. Büyüyünce basketbol oynayacak mısın Sahra? Okulda basketbol şeyine, bölümüne yazdıralım mı seni? Oynamak ister misin? Ne istersin peki hanımefendi?
Tamam.
Elif Gül, Elif Gül.
Arkadaşlar, arkadaşlar düşünsenize.
Elif Gül kalabalığa gidiyor.
Ee, yazılmış ama sonra buradan böyle topu atıyorlar.
Evet.
Ee, kafama düştü.
Yok artık.
<coughs> Nerede?
Ne oldu? Top yok.
Nerede?
Bilmiyorum ki nerede.
Nerede?
Öğretmenlerdedir top. Hadi şöyle gidelim. Hadi gelin.
Nereye? Şuradan dönsün.
Orası çok kalabalık. Orada anaokulu varsa Elif Gül seneye oraya gelecek. Haydi devam edelim.
Arkadaşlar bir de şey, anne ben yarın var ya hani param, benim param var ya hani.
Evet.
İşte o parayı alacağım. Kendime bir tane çok istediğim oyuncak varmış burada. Onu alabilir miyim?
Hayır.
Ama
Sadece pazartesi. Pazartesi günü alabilirsin.
hayır, hayır anne şey var ya benim param.
Evet ama biz seninle bir anlaşma yaptık. Anlaşmamızda neydi? Sadece haftanın bir günü kantin günü yapmıştık.
Tamam on, anne.
Sadece bir kere alışveriş yapabiliriz.
Tamam şimdi, şimdi bugünlüğüne sadece onu.
Aa, olmaz çünkü neydi? Haftanın bir günü. O da hangi gündü Sahra? Sahra hangi gündü?
Ne?
Aa, şunlar da atlasana Sahra. Elif Gül gel sen de birden başla. Tek ayakta. Çizgiye bastın, çizgiye bastın, çizgiye bastın, çizgiye bastın. Hepsi de çizgiye bastı ya. Elif Gül gel sen de atla.
Hayır gelin buradan.
Elif Gül. Hadi gel buradan, buradan, bundan yap. Bu iki ayağını kullanıyor. <laughs> Elif Gül ne yaptın ya? Ben de yapmak istiyorum. Beslenmem de kolumda, çantam da sırtımda. Bakayım çizgilere basacak mıyım? Ay, çanta çok ağır. <laughs> Sahra çizgiye bastın mı?
Ben bir kere bir kere bastım.
Bastın mı? Bir, aa, ben de yandım.
Bakın bakın ben şimdi bak. Dur bir dakika sayılmaz.
Tamam, baştan.
Arkadaşlar işte.
Çarpış... Aa, yine yandı Sahra.
Eski var ya oldu.
Elif Gül'ü izliyoruz arkadaşlar.
Evet, renkli okulum.
İzleyin dedi. Evet, bir dakika şu Elif Gül'ü göstereyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, renkli okulum.
Harikasın ama yandın. Hep çizgiye bastın. Sahra'nın okulu rengarenk böyle. Kocaman bir okulu var.
Renkli. Arkadaşlar benim Esra diye bir tane arkadaşım var. Ben onun yanına gidiyorum.
Hayır, şimdi gidemezsin.
Ne?
Elif Gül takla atıyormuş. İzliyoruz. Kafanı yere... Oo, alkışlıyor. Şak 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 şak. Sahra sen de at. Islak yere basma da şurada yap. Bir, iki, üç. Oo, oo, çok iyiydi.
Olmadı.
Bence iyiydi. Bu da çok iyiydi. Elif Gül sen de yapacak mısın?
Evet.
Hadi geç oraya, sen de orada yap.
Arkadaşlar teneffüsler.
Bir dakika, Elif Gül'ün taklasını seyredelim sonra anlat. Bu maraton koşularına başlıyor. <laughs> Elif Gül şak şak şak. Elif Gül şak şak şak. Ya Sahra neden önüne geçtin, göremedik. Bir, iki, üç. Dur Elif Gül taklatsın. At Elif Gül. Bütün yerleri elledi. Elleri leş içinde.
Arkadaşlar yerlere bastığında boş verin. Tabii ki de çantanı ıslak mendil var.
Aynen, şimdi onunla sileceğimiz için izin veriyorum. Zaten Sahra bunu biliyor.
Arkadaşlar.
Ey, çok pis olmuş ellerin.
Arkadaşlar.
Hadi bir daha. Elif Gül sen de seksekte oyna. Elif Gül ne yapıyorsun? Elif Gül ne yapıyorsun? Ee, şimdi sen de seksekte oyna hadi. Ay, Esila gitti, gördüm ben, ablası geldi onu aldı. bir, iki, üç, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bu ikili şey seksek. Adını unuttum. Ben de tersten geleyim bari. Ah, yaptım.
Anne şöyle. Bakın.
<laughs>
Bakın hayır. Arkadaşlar bakın bir.
Herkes ayağını böyle kaldırır. Ben nasıl yapıyorum böyle.
Arkadaşlar herkes ayağını böyle böyle zıplar. Anne.
<laughs> Şey e, bir halay çekerken böyle yapıyoruz ya, <laughs> oradan kaldı.
Ah.
Oralar pis ama dokunma oralara, pis oralar.
Bakın.
Elif Gül pis oralar, dokunma ama.
Arkadaşlar.
Laf dinlemiyorsun bak, üzülüyorum.
Bakın.
Püf, nesin sen, folklor ekibine mi yazıldın? Bu karakterlerin adı ne?
Süper kahraman bilmiyorum. <laughs> Böyle tırnaklara bakın, tırnaklara.
Bu... Hmm. Oje sürmüşler tırnaklarına çocuklar, tebeşirlerle yapmışlar.
<laughs>
Tebeşirle yapmışlar değil mi Sahra?
Bakın bu da memesi. <laughs>
Tebeşirle yapmışlar ya da boyasını kazımışlar.
O
Ama bence yazı stili falan çok güzel görünüyor.
tırnak, tırnak.
Evet. Hadi son bir seksek turu daha yapalım. Bu sefer yanmadan Sahra.
Direkt beni izleyin.
Evet başla.
Bu, ben bir parkur yapıyorum.
Çizgiye bastın. Ça, çizgiye bastın. Elif Gül sıra sende. Sen kutuların içine iki ayağınla birden atla, olur mu? Çizgilere basma. Sen de bastın, yandın.
Ben basmam şimdi.
Bunu da yaptın mı?
Evet.
Hadi bunu da yapalım. Bekle bir dakika, başa geçeyim. Hadi yap. Yap hadi. Bastın, bastın, bastın. Çizginin dışına çıktın. Elif Gül de sıra. Haydi Elif Gül.
Abi bu anne bebek oyuncağını gösteriyorum.
Haydi Elif Gül.
Direkt hepsi gibi köşeye atlamak yok.
Bir dakika Elif Gül, hadi Elif Gül. Harikasın. Hop. Bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Aferin sana, çak. O. Çaktı. Evet, sende sıra şimdi. Elif Gül'ü göster bize.
Bakın. Öyle elim gibi böyle böyle atlamak yok. Direkt gelin.
Nasıl? Atlaya, aralardan saya atlıyorsun. Harikasın. O zaman kızlar ne diyoruz?
Bakın benim böyle oluyor. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi arkadaşımın yanına gidiyorum.
Bay bay. <laughs> Elif Gül. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diye bağırıyorum. Hadi gel, ben gidiyorum, koş.